Merhaba arkadaşlar. Şimdi ikinci derse geldik. Çarpanlara ayırma. Yani kademe kademe böyle bir zorlaştıracağız, tamam mı? Çarpanlara ayırma 2'de şimdi gruplayarak çarpanlara ayırma. Ne demekmiş bu? Ya terimlerin katsayılarına bakacakmışız, tamam mı? Ya da iki terimde de kullanılmış bir harf varsa bunları grup olarak düşüneceğiz. Ya böyle bakınca tabii bir şey anlaşılmıyor. O yüzden direkt örneği koydum arkadaşlar, tamam mı? Nedir şimdi? Önce bir şunlara bakalım. Böyle genel bir işlem için. Ama şurada ne var hocam? AX artı AY var. Tamam. O zaman şöyle yapayım hocam ben bunu. Şurayı şöyle bir düşünürsem burası nedir arkadaşlar? A parantezinde x artı y'dir değil mi? Evet hocam. Peki ondan sonra devam edelim. Burası nedir? B parantezinde x artı y'dir. Evet. Hocam o zaman şöyle yapabilir miyiz? Nasıl yapabilir miyiz? Bak x artı y, x artı y değil mi? Yani şurayı x artı y bak çarpı a eksi b diye düşünebilir miyiz arkadaşlar? Pardon, artı b artıymış. A artı b diye düşünebilir miyiz? Evet hocam, düşünebiliriz. Peki doğrusu bu mudur? Doğrusu da budur aslında arkadaşlar. Zaten dikkat ederseniz bakın şu olayı. X, Y, X, Y ikisinde de ortak olan bunlar değil mi? Ondan sonra A, A, B, B. Bak X artı Y, A artı B. Yani biraz bazen de hani o işin kuralını bildikten sonra böyle mantık kurup çevirip evirmeyle de alakalı bazı şeyler. Tamam mı arkadaşlar? Ki zaten bunu içeri dağıttığınız zaman ne çıkacak? A, X, A, Y. Değil mi? B, X, B, Y. Bak içeri dağıttığında da aynı sonuca ulaşmış olacaksın. İşaretleri de artı olduğu için artıdan devam edecek. Tamam mı arkadaşlar? Tamam. Hadi bakalım. Evet. Şimdi az öncekine benzer hadi bir örnek daha çözelim. Tamam hocam. Şimdi deminkinde x, y vardı. Böyle biraz daha düzenli derli toplu duruyordu ama bunda sayı var, A var, B var. Fark etmiyor. Aynı kuraldan devam edeceksin. Nasıl yapalım şimdi? Evet. Şurada ne var arkadaşlar? A değil mi ortak olan burada? Evet hocam. A. Tamam. Şimdi burada bir tane A gidince burada ne kalıyor bir tane? Bir tane daha A kalıyor değil mi zaten? Evet. A. Burada da ne var arkadaşlar? 2. Tamam. Burayı hallettik. Gelelim öbür tarafa. Ortak ne burada? Şöyle yapayım hatta. Şurası B diyeyim ortak. Tamam. Parantezi açıyorum. Şimdi geriye ne kalıyor burada arkadaşlar? A kalıyor, 2 kalıyor değil mi? Evet hocam. Tamam o zaman. Onu da öyle yapalım. Hop şurası da A artı 2. Bu arada şurası artı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar böyle bir durumda ondan sonra ne yapıyoruz? Hop. Evet hocam, devam ediyoruz. Buralar A artı 2. Evet. Ondan sonra şurada da ne kalıyor? A eksi B kalıyor değil mi? A eksi B. Peki burayı içeriye dağıttığınız zaman aynı sonucu buluyor musunuz arkadaşlar? Elbette ki bulursunuz. Anlaştık mı? Yani burada çok kafanızı karıştırmayın. Tane tane yapın. Uzun sonuç çıkabilir, kısa sonuç çıkabilir. Çok da şey yapmak istiyorsanız, hani emin olmak istiyorsanız tekrardan döner içeriye dağıtırsınız. Anlaştık mı? Evet, hadi bakalım. Geldik şimdi x'lerden y'lerden uzak böyle sayılı yerlere. Buralarda aslında daha iyi anlıyorsunuz. Anlıyorum ben sizi. Şimdi bakalım. Şurada ortak ne var hocam? Bak 67'ler değil mi? Evet. Burada ortak ne var? 33'ler. Tamam hocam. Ha. Ya hocam şimdi ne yapacağız? Şimdi dikkat ediyorsanız yalnız ortak şeyi almak için böyle bir arada böyle çarpıları falan görüyorum değil mi? Evet. Derleyip toplamak için lazım olan şeyler bunlar. Tamam. Şimdi burada ortak ne var? 67 var. Tamam. 67 parantezinde ne var burada arkadaşlar? 49 artı 61. Tamam. Burada ne var? 33. Ortak parantezi alalım. Ne var orada da arkadaşlar? 32 var. 78 var. Şimdi buraya kadar yaptıktan sonraki aslında iş kolaylaştı. Neden? Şimdi bakın arkadaşlar burada 67 şurayı topladığınız zaman burası nedir? 110'dur değil mi? Şöyle yapalım. 110 değil mi? Artı. Burada ne var? 33'tür. Burayı da aşağıya aldığınız zaman ne yapıyor arkadaşlar? Burası da 110. Aa hocam burayı da şöyle düşünebilir miyiz? Evet düşünebiliriz Cengo. Tamam mı? 67 artı 33. Bak aldığım paranteze bir daha paranteze aldım. Ne oldu o zaman da burası arkadaşlar? 110 çarpı şurası da ne yapıyor? 100. Bunun da sonucu hop hop. Anlaştık mı gençler? Bakın aslında sadece parantezi yani değişik bir şekilde çok da zorlanmayacak şekilde yaptım ama hani sınavda böyle gelir mi? Açıkçası gelmez. Ama bu işlemlerden birisi olur mu? Olur. O yüzden burayı iyi oturtmanız önemli. Hadi bakalım. Şimdi geldik arkadaşlar biraz daha hakikaten sınavvari bir konu. Bakın x kare artı bx artı c biçimindeki 3 terimli arkadaşlar. 3 terimli ifadelere doğru geldik. Şimdi nedir peki buradaki olay? Ya burada birazcık aslında ezber işi var. Nedir ezber işi? Bakın mesela x artı a çarpı x artı b değil mi? Tamam hocam. Burada ne var? 3 tane terim var bak. X var, a var, b var. Aslında bunları hani bu bahiste sistem var ya, kendi arasında kombinliyorlar. Hani bazılarınız biliyor, oynuyor. Ben biliyorum bazılarınızı. Gördüm bayide sizi, tamam mı? Şimdi bak x artı a, x artı b diyordu. Ama toplam 3 tane terim vardı. İşte bunları kendi aralarında kombinliyorsun arkadaşlar. Ne demek istiyorum? Bak şimdi. X'ten x'i bir çarptın. X kare. Tamam. Bak sonra ax. Evet. Bx. Evet. Sonra a ile b. Aa hocam ondan sonra da aradaki işareti koydum. Artı artı artı. Gördünüz mü arkadaşlar? Hepsini birbirine aslında çarpmış olduk ve çarpımlarımızı toplamış olduk. Evet hocam. Ha burada dikkat edeceğin şey ne? A ile A'yı çarpmıyorsun. Niye? Çünkü yani bu A burada var mı? Yok. B. Bir daha burada B var mı? Çarpmıyorsun değil mi? Dikkat ettiniz değil mi buna? Tamam hocam. Peki işlem burada bitiyor mu? Bitmiyor. AX artı BX dediğimiz zaman da şöyle bir sonuç çıkıyor ortaya arkadaşlar bakın. A artı BX diye bir daha ortak parantez çıkıyor. Oo, evet, buna dikkat ediyoruz. Bakın burada daha iyi anlayacağız. Şimdi yine x'i x'le bir çarptım. Değil mi? Ne oldu? X kare oldu. Sonra x'i ondan sonra 4 ile çarptım. Buradaki x'i geldim burayla çarptım. 3x artı 4x. En sonunda da 3 ile 4'ü çarptım. 3 çarpı 4. Tamam. Şimdi burayı topladığım zaman ne oldu? Burayı 3 ile 4'ü çarptım 12. 3 ile 4'ü de topladım 7. Bakın şu ifade geldi x kare artı 7x artı 12'ye. Bakın bu yöntemi bilmeniz çok önemli arkadaşlar. Çok çok önemli. Çok lazım çünkü. Her şeyin temeli de bu diyebilirim. Daha karmaşık konular için. Anlaştık mı? Bir örnek çözelim, daha iyi anlayacağız. Evet, geldik şimdi biraz daha değişik bir örneğe. Aslında deminkinin tersi gibi düşünelim. Tamam mı? Nasıl hocam? Bakalım şimdi. X kare artı 7x artı 10 ifadesini çarpanlarına ayırın. Ya hocam bu tip hani sonuç gibi görünüyor. Demin yaptığımız işlemlerde böyle sonuç çıkıyordu. E tamam, bu sefer de tersini yapacağız. O zaman şu mantığı hatırlıyor musunuz? Hani bir topluyorduk, bir çarpıyorduk. Evet. Peki hangi iki sayının toplamı 7'dir de çarpımı 10'dur? Hemen mantık olarak diyorsun değil mi? 2 ve 5. Bak bunu bulduğun anda zaten olayın çoğunu çözdün demektir. Tamam hocam. Yani bu ne demek oluyor? X kare artı 7x artı 10. Tekrar yazıyorum bak buraya. Şöyle bir şey demek oluyor. X artı 5 ve x artı 2. Bak gördün mü?
Hocam buraya hemen ben kestirmeden buldum bunu. Sadece şunlara bakarak. Arada sadece şu artı eksiye dikkat edeceğim. Hepsi bu. Tamam. Hocam bunu bir daha açsak acaba nasıl bulacağız bunu? Sağlama yapalım hem de. Tamam hocam, sağlayalım bakalım. Şimdi x'ten x'i çarptım. Ne oldu zaten burası hocam? X kare oldu. Evet. Peki şurada şimdi bak ne yapacağıma çok dikkat et. Bak şimdi bak. Artı 5x değil mi? Aa evet hocam. Artı 2x. Evet. Artı 5 çarpı 2. Aa hocam oldu bu iş. Şöyle parantezi de alayım. Evet oldu tabii ki. Burayı x kare artı bak. Parantezi aldığın zaman burası ne oluyor? Ortak parantezi. X parantezinde 5 artı 2 oluyor değil mi? Burası da zaten 10 oluyor. Burası da x kare artı 7x artı 10 oldu mu? Oldu. Bunu verdi mi bize? Verdi. Gördünüz mü arkadaşlar? Zaten böyle bir şey verdiği zaman merak etmeyin. Yani bunların toplamı ve çarpımı birbirine denk gelecek sayılar verecekler buraya. Başka bir şey veremezler. Kolaymış değil mi? Evet hocam. Hadi bakalım. Evet. Şimdi bakın bu örnekleri de yine böyle güzel bir şekilde hazırladım sizin için. Ne demeye çalışıyorum? Şimdi şu. Bakın şu örnek biraz kafanızı karıştırıcı gibi duracak ama aslında burada sadece terimlerdeki farkın aslında kafanızı karıştırmaması gerektiğini anlatmak için yapıyorum. Şimdi böyle bir ifade verdi. Oo hocam bu ne falan diye düşününüz var. Hayır. Gene çok basit düşünün arkadaşlar. Bakın x neyi ortak paranteze almış? A'yı ve eksi 3b'yi. Tamam. Direkt zaten şurayı yaptığınız zaman başka bir şey bakmanıza gerek yok değil mi? X artı A, x eksi 3 B. Zaten burada dikkat ediyorsanız 3, 3AB demiş. Yani A ile da eksi 3B'yi çarpmış. Eksi 3AB olmuş burası. Bakın sadece burada şu eksi artılarda biraz dikkatli olmanız lazım. Ona çok dikkat. Tamam. Şimdi alta geliyorum. İşte burada birazcık daha pratik düşünmeniz gereken yere geldik. Ya hocam toplamları 14 olup çıkarımı eksi 5 ya nasıl olacak? 9'dan 4 olsa olur mu? Olmaz. 9'dan 5 olsa olmaz mı? Ya bazen de şöyle düşünün arkadaşlar. Bakın. Eksi 5x. Eksi 5x'i bulmak için ne olması lazım? Eksi 7 ile artı 2'nin nedir arkadaşlar? Toplamı eksi 5'tir değil mi? Bakın böyle çok kolay rakamlar verirler zaten. Çok da kafanızı karıştıracak rakamlar olmaz. Tamam. Sonra eksi 7 ile de artı 2'nin çarpımı da yine eksi 14'tür değil mi? Evet. Bakın hemen eksi 7'yi ve artı 2'yi gördünüz ve işlemi bitirdiniz. Hadi aşağıya gelelim. Ya bak şunu düşünme.
Şurayı düşünme bak. Hiçbir şey düşünme. Sadece bak şurayı düşün ya. Sadece şuraya baktığında ne görüyorsun? X ve A'yı görüyorsun değil mi? Evet. Şurada ne görüyorsun? X ve eksi 2'yi görüyorsun değil mi? Evet hocam. Tamam. Bunları da böyle yaptığın zaman zaten işlemi bulmuş oldun. Bak diğerleriyle kafa bile karıştırmana gerek kalmadı. Bazen de böyle pratik düşünmeniz lazım. Yani nerede kestirmeye gireceksiniz, nerede dikkat etmeniz gerekir. Yani bunu çözdüğünüz zaman zaten işi büyük kısmını halletmiş olursunuz. Ama dediğim gibi çok kestirme gözüken yollar bazen tuzaklı olabilir. Buna dikkat edin. Yani trole düşmeyin. Tamam mı? Hadi bakalım.
Bir dersimizin daha sonuna geldik arkadaşlar. PDF ders notlarınızın linki aşağıda. Mutlaka onları indirin ve çıktılarını alın arkadaşlar. Bununla birlikte Instagram'dan bizi takip etmeyi unutmayın. Yine abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı da ihmal etmeyin arkadaşlar. Bunlar bizim için çok önemli. Bir dahaki ders görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.